Dostlar, bugün size gümüş tabletlerden bahsedeceğim. Kumran yazıtlarından bile önce ortaya çıkan Ketef Hinnom parşömenlerinden bahsedeceğim. Kudüs'ün güneybatısında bulunuyor e, ve kazıları da bin dokuz yüz yetmiş dokuz, yani çok uzun bir zaman önce değil, e, Profesör Gabriel Barkay tarafından başlatılıyor. E, ve işte bu sırada keşfediliyor bu olağanüstü metinler diyeceğiz. Sıkıca sarılmış metal tomarlar buluyorlar bu arkeolojik kazı esnasında. E, ve bunlar o kadar hassas ki e, ellemeye korkuyorlar. Ve bu hassas şeyleri iki müze açmayı reddediyor. Korkuyorlar aslında. Yani e, açarken belki bir zarar vereceklerini düşünüyorlar ve korkuyorlar. E, ancak İsrail Müzesi'ndeki konservatörler, ki onları çok ilgilendiriyor biliyorsunuz, bunları aşmayı başarıyorlar. Çünkü başarmak zorundalar aslına bakarsanız. Onlarla birebir ilgili olan bir durum bu. E, çünkü bir takım atıflarına da e, gerçek sebepler bulacaklar. E, Tevrat'tan ayetleri bulunca da çok şaşırıyorlar bu tabletlerde. Bugün altı numara ve e, Tesniye yedi olarak bildiğimiz pasajları buluyorlar. E, neydi bu bulunanlar? Biraz onlara da bakalım. E, bin dokuz yüz seksenlerde işte bu iki gümüş e, küçük parşömen e, titiz çalışmalarla ortaya çıkartılıyor. Yani özel bir çalışmayla ortaya çıkartılıyor. Yazılanlar ise müthiş bir şoka sebep oluyor. İnanamıyorlar gördüklerine. Çünkü kutsal yazıtların şimdiye kadar keşfedilen en eski metinleri ortaya çıkıyor. Yani e, gerçekten şaşırtıcı ve çok, yani olması gereken zamandan çok öncesine dayanıyor. Bu parşömenler Kudüs'ün eski şehrinin güneybatısında, e, Hinnom Vadisi'nde, oranın kenarında bulunan bir mezarın içinde bulunuyor. Bin kadar eser çıkartılıyor. Binden fazla hatta e, malzemeler çıkartıyor. Çeşitli malzemeler çıkartılıyor. Bunların hepsi bir koleksiyon halinde duruyorlar. E, ve bu koleksiyonun içerisinden iki tane gümüş tablet çıkartılıyor. Küçücük iki tane gümüş tablet. İlginç olan bu, işte bu parşömenlerin yüzde doksan dokuzu saf gümüşten. Yani tablet neredeyse tamamen saf bir gümüşten yapılmış ve gerçekten küçük. En uzunu ancak dokuz buçuk santim uzunluğunda ve iki buçuk santim genişliğinde. Yani o kadar minik e, şeyler. E, ve e, bu arkeolog var ki e, parşömenlerin muska olarak kullanılmış olabileceğini de söylüyor. Yani bir muska vazifesini görmüş olabileceğini de düşünüyor e, orayı kazan arkeolog bununla ilgili yorumunu yaparken. E, fakat bunun metinler de enteresan.
Parçalı parçalı olarak çıkıyor tabii. E, seçilmiş mesela İncil ayetleri var içlerinden. E, onları daha sonra araştırırsanız görebilirsiniz. E, mesela Yahve lafı da burada kullanılıyor. Yahova ya da Yahve tarafından kutsansın deniliyor mesela. Savaşçı, yardımcı ve kötülüğün azarlayıcısı, böyle minik minik parçalar okuyorum size şu anda. Yahve seni kutsasın diyor mesela e, ve korusun diyor. E, mesela Yahve yüzünün e, üzerinizde parlamasını e, sağlasın diyor. Yani Yahve yüzünün üzerinizde parlamasını sağlasın ya ve size huzur versin. Çok enteresan şeyler ve çok benziyor İncil anlatımlarına. E, Tanrı seni korusun ve korusun. Mesela Muska ikiden bir metin e, ve hani yani hakikaten İncil gibi İncil'le paralel olan e, metinleri buralarda görünce de e, gerçekten biz de şaşırıyoruz. Yani e, çok daha evveliyata bağlı olan e, bu muskalarda. E, muskaların üzerinde de İbranice harfler var. Doğrudan İbranice e, kutsal yazıtlarla karşılaştırıldığında da e, paralel ifadeler görülüyor. E, biraz önce bahsettiğimde zaten yine paralel ifadelerdendi. Yani birbirine benzer, birbirine yakın e, ve e, harf kullanımı olarak, yani İbranice'nin İncil'de bugüne kadar korunan harflerinin de tam ve doğru olarak yazıldığını görüyoruz. Yani e, bu tabletlerde e, gerçekten çok ilginç e, bir e, şey karşımızda, bir buluntu olarak karşımıza duruyor. Parşömenler metinlere ve etraflarındaki eserlere göre e, işte milattan önce geç yedinci yüzyıl ya da altıncı yüzyılın başlarına e, tarihlendiriliyor bu tabletler. E, bu da onları e, şimdiye kadar bulunan en eski İncil metinleri olarak e, görmemizi sağlıyor. Öyle ki yani hatta o Ölüdeniz parşömenlerinden, yani Kumran parşömenlerinden bile e, yaklaşık beş yüz yıl öncesine ait. Yani bu kadar evveliyata dayanan bir e, şeyden bahsediyoruz. Yazı biçimi de Yahuda'nın e, milattan önce altıncı yüzyılın başlarında e, Nebukadnezar tarafından e, fethinden önce, yani o dönemden önce Nebukadnezar biliyorsun perişan ediyor e, oraları. E, o dönemde kullanılan yazı biçimiyle eşleşiyor. Yani örneğin İncil'de adı geçen e, Lakşiş kentinde bulunan mektuplara e, benziyor. Yani e, orada hani İncil'de de lafı geçtiği için e, önemli. Oradaki mektuplarla birebir benzerlik gösteriyor. Bu bilgiler e, arkeoloji camiasında ve tüm dünyada, e, hatta tüm din çevrelerinde de büyük şok yaratıyor. Çünkü İncil bilginleri arasında hakim olan teori bu İncil pasajları da dahil olmak üzere Tevrat'ın e, yüzyıllar sonrasına, yani yüz, yüzyıllarca yıl sonrasına Yani Kudüs'ün milattan önce beş yüz seksen altıdaki yıkımına kadar yazılmadığı yönündeydi. Ancak bunlar ortaya çıkınca, yani iki bin dört yılında bu dört farklı kurumdan dört farklı bilim adamı bu konularla ilgili tekrar tekrar çalışmalar yapıp inceleyince olayın bambaşka olduğu görülüyor. Tora'nın böylece hani Tora'nın da mesela Tevrat'ın o ilk eski ahitin ilk Tora'nın birinci tapınak döneminde de kullanımda olduğu artık bu dilin ve ana akım din alimlerince bu dilin hani ana akım din alimlerince de kabul edildiğini görüyoruz. Bunlar hakikaten ilginç, hepimizin dikkatini çeken veriler. Zaten Kumran yazıtlarıyla biliyorsunuz bu konularla ilgili anlatımlarımız ve hani oradaki tespitlerimiz vardı.
Aramice ve İbranice yazılmış bunlar. Fakat ilginç olan ne biliyor musun? Esas şimdi söyleyeceğim ilginç. yedi numaralı mağarada da Grekçe yazılmış olanları var. Şimdi Grekçe yazılmış olanları anla görünce biz şunu anlıyoruz ki demek ki bunları Hristiyanlığın ilk başladığı dönemlerde İncil'leri de okumuşlar. İncil'leri de biliyor bu adamlar. Yani onları da yazmışlar. O tomarların içerisinde Grekçe olanları da var. Bu enteresan bir bilgi. Hazreti İsa döneminde zaten yazılmadığını biliyoruz. Daha sonra yazıldığını biliyoruz. Bunları kim yazdı? Nasıl yazdı? Hangi bilgiye dayanarak yazdı gibi bir e, büyük soru karşımızda var. E, ve hani dinler tarihini değiştirdi diyoruz ya. Aslında bu noktalarda değiştirdiğini görüyoruz.
Bu tabletlerde, bu gümüş tabletlerde, belki de muskalarda bizi bambaşka bir tarihe doğru sürüklüyor. Yani eğer bir böyle üzerinde bir baskı olmazsa çok ilginç sonuçlara varılabileceğini de düşünüyorum. Onlarla ilgili de gelişmeler olduğunda yeni videolar çekerim. Bir başka videoda buluşmak dileğiyle. Beğeniyorsanız da abone olmayı unutmayın demeyi ihmal etmiyorum. Görüşmek dileğiyle.